Herkese merhaba. Bugün sizlerle etli karalahana sarması yapacağız. Hem çok lezzetli hem de hepinizin damak zevkine hitap edeceğinden eminim. Çok uzatmadan yapılışına geçelim. Önce karalahanalarımızı haşlamak için su kaynattık tencerede ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu atıyoruz. Sonra karalahanalarımızı haşlamaya başlıyoruz. Ben üç demet aldım. Bu şekilde koyacağız. Biraz bastıralım. O zaman kaynamış suyun etkisiyle küçülüyor. Çok az haşlayacağız. beş dakika tutmamız yeterli. Tabii ters yüz yapmak lazım bu arada. Şöyle çevirdik. Diğer tarafta biraz haşlanınca çıkaracağız. Bütün lahanaları aynı işlemi tabi tutacağız. İlk koyduğumuz demeti haşladık. Gördüğünüz gibi yumuşadı. Şimdi soğuk suyun içerisine alıyoruz. Orada tutacağız. Daha sonra o soğuk suyu süzeceğiz. Süzülecek ve ondan sonra sarma işlemine başlayacağız. Karalahana sarmamız için üç yüz gram kıymamız var. iki tane kuru soğanı doğradım küçük olarak. Çok soğanlı olunca çok lezzetli oluyor. Bir tane de bir küçük tabakta yeşil soğan doğradım. Yine küçük küçük. Ve iki başta sarımsağımız var. O da lezzet katıyor ayrıca. Bir buçuk su bardağı pirinç, iki yemek kaşığı da bulgur koydum. O da çok lezzetlendiriyor. O yüzden bulgur da ilave ettim ben. Tabii bu iç malzemeyi e, lahananızın miktarına göre azaltabilirsiniz. Baharatlarımızı ve tuzumuzu da ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kimyon, biraz kırmızı pul biber, bir çay kaşığı kadar da karabiber koydum ben. Bir tatlı kaşığı kadar da toz tatlı kırmızı biber. Bir demet de maydanoz. Bunu yoğurayım, iyice karıştırayım. Sonra sarmaya başlayacağız. Ayrıca tereyağı da ilave edeceğim ben. O da ayrı lezzet katıyor.
Bir de tabii olmazsa olmazı yine zeytinyağı biraz. beş altı yemek kaşığı kadar da zeytinyağı. Ayrıca ben de böyle yazdan hazırladığım domates sosum vardı. Ondan da üç yemek kaşığı atacağım içine. O da çok lezzet katıyor ama olmak zorunda da değil ayrıca. Domates rendeleyebilirsiniz ya da onun yerine salça ilave edebilirsiniz. Malzemeler zaten açıklama kısmında yer alacak. Oradan da bakabilirsiniz ayrıntılı şekilde. Sarmamızın iç malzemesi hazır. Şimdi sarmaya başlayalım. Lahanamızın bu sert kısmını keselim, alalım. Çünkü pişmesi de zor olur. Sonra damar kısmı içe gelecek şekilde şöyle sarmalarımızı yapmaya devam ediyoruz. Sarmalarımızı sardık, bitti. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı tuzu gezdirelim. Küçük bir çay bardağıyla da zeytinyağımızı gezdirelim. Ve suyumuzu da dökelim. Önemli olan burada suyun sıcak soğuk olması hiç önemli değil. Önemli olan çok geçmeyecek derecede suyu koymak. O da şöyle, yani görünsün suyumuz. Çok taşırmayalım. Ve çok kısık ateşte pişirelim. Bu arada ben iç malzemesini biraz fazla hazırlamışım. Arttı. Tam ölçüyü açıklamalar kısmında yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Üzerine şöyle bir ağırlık olsun diye porselen tabak koydum. Çatlamayacak bir tabak olsun. Ağzını kapatıp ateşimizin üzerine alacağım. Sarmamızı aldık ocağımızın üzerine. Ocağımızı yaktık. Şimdi kısık ateşte pişireceğiz. Ee, kısık ateşte pişirmemizin sebebi pirinçlerin dağılmaması için, daha düzgün pişmesi için yumuşayana kadar bu şekilde pişireceğiz. Sonra kontrol edeceğiz. Pişmeye bırakıyoruz. Karalahana sarmamız pişti. Üzerindeki tabağı da alalım. Bakın şahane görünüyor. Servise hazır.
Karalahana sarmamız bitti. Çok lezzetli oldu. Hem çok güzel hem de tadına doyamayacağınız bir sarma. Ee, çok e, lezzetinin yanında faydası da çok fazla. Hem C vitamini hem de K vitamini yönünden zengin. K vitamini biliyorsunuz hem kalp sağlığına karşı koruyor hem de bizim zihnimizi güçlendiriyor. Hatta Alzheimer hastalığına karşı da koruduğunu söylemek isterim. Şimdi sizlere doku testi için göstermek istiyorum. Bakın. Çok güzel oldu. Lezzeti de bir o kadar güzel. Eğer sizin de hoşunuza gittiyse kanalıma abone değilseniz abone olun, yorumlarınızı esirgemeyin. Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Başka bir şahane yemekte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.